Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz deyim, atasözü, özdeyiş ve örtülü anlam olacak. Deyimlerle başlayacağız. Genellikle mecaz anlamda kullanılan kalıplaşmış söz gruplarına deyim denir. Şimdi bu kalıp, kalıplaşmış söz grubu, işte mecaz anlamda kullanılırlar. Bu söylemi biliyoruz ama tek tek ne anlama geliyorlar acaba? Bunlar üzerinde biraz duralım. Söz grubu. Söz grubu diyoruz. Eğer söz grubuysa çocuklar bu şu anlama gelmektedir. Demek ki tek kelimeden oluşan deyim yoktur. En az iki kelimeden oluşmak zorunda. Örnek verelim. Cümle içerisinde kullanacağım. Senin gelişini dört gözle bekliyorum. Bu cümledeki deyim dört gözle beklemek deyimidir. Bakın üç kelimeden oluşmakta. O kadar özledim ki burnumda tutuyorsun. Burnumda tütmek yine deyimdir. Bakın gördüğünüz gibi iki kelimeden oluşmakta. Yani bizler bir deyim bulduğumuzu zannedip tek bir kelimenin altını çizdiğimizde şunu hatırlamamız lazım. Tek kelimeden oluşan bir deyim yoktur. Kalıplaşmıştırlar dedik. Öyleyse kalıplaşmış oldukları için deyimlerin herhangi bir kelimesi eş anlamlısıyla dahi olsa değiştiremeyiz çocuklar. Eğer değiştirirsek bu anlatım bozukluğuna sebep olur. İlerleyen konumuzun da altyapısıdır aynı zamanda. Örnek verelim. Sen benim için kara gün dostusun. Burada kara gün dostu deyimdir. Fakat biz burada kara kelimesini çıkartıp kara kelimesinin eş anlamlısı olan siyah kelimesini kullandığımızda bakın ortaya ne çıkıyor? Sen benim için siyah gün dostusun. Olmadı. Kara ve siyah eş anlamlı olmalarına rağmen deyimler kalıplaşmış söz grubu oldukları için bakın eş anlamlısıyla bile yer değiştiremedik. Fakat illa eş anlamlısı olmak zorunda değil. Yakın anlamlısı ya da benzeri ya da e, o kelimeyi çağrıştıran başka bir kelimeyi de kullanamayız çocuklar. Annemin suratından düşen yüz parçaydı. Olmaz. Bu yine yanlış bir kullanımdır. Çünkü doğrusu şöyle olmalıydı. Annemin yüzünden düşen bin parçaydı. Yüzünden düşen bin parça olmak bir deyimdir. Burada yüz kelimesi yerine surat kelimesini ya da bin sayısının yerine yüz sayısını kullanamayız. Nasılsalar öyle kullanılmak zorundalar. Deyimler kelime grubu halindedirler ve genellikle mekmak ile tamamlanabilirler. Bu şu demek değil çocuklar. Cümle içerisinde yer aldıklarında sonlarında mekmak yazılı halde olmak zorunda değil. Az önce açıkladığım gibi cümle içerisinden bunları çekip çıkardığımızda, ekleri attığımızda sonuna mekmak eki getirebilmemiz lazım. E, cümle halinde deyim çok az var çünkü. O yüzden genellikle bunları cümle içerisinde biz kullanıyoruz. E, cümle içerisinde koyabilmemiz için de belirli ekler getirmemiz lazım. Bu sözlere kalbim çok kırıldı.
diyoruz. Kalbi çok kırılmak deyimdir. Fakat bunu, bu söz grubunu cümle içerisinde kullanabilmemiz için mekmak ekini çıkartıp yerine cümleye uygun ek getiriyoruz. Kalbi kırılmak yerine kalbi kırıldı diyebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Deyimler bize ders vermez çocuklar. Bunlar herhangi bir durumu anlatmak için kullanılır, kullanılırlar. Yani daha etkili olsun, daha açıklayıcı olsun, e, söylendiğinde daha çok etki bıraksın diye deyimlerden faydalanırız. Atasözleri ve vecizeler ders verir. Zaten çocuklar e, biraz sonra atasözü ve vecizeleri de anlatacağım size. Deyimler ve atasözleri, vecizeler arasındaki en temel fark budur. Atasözleri ve vecizeler bizlere ders vermek amacı güderken deyimler asla ders vermez, nasihat vermez bize. Mesela sakla zamanı gelir zamanı, bu bir atasözüdür. Nasıl bir ders veriyor bize? Diyor ki yani e, elinde saman kadar değersiz bile olsa bir eşyan varsa bunu sakla, mutlaka ihtiyacın gelecektir diye bir ders veriyor. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Atatürk'ün söylemiş olduğu bir söz, yani vecizedir bu da. Bu vecize de bize ders veriyor. Nasıl bir ders veriyor? Yani e, ilim diyor. En hakiki mürşit ilimdir. Yani ilim öğrenmen gerekiyor. Hayatta sana en çok lazım olacak şey budur dersini vermekte bize. Bakıyorum da bugün ağzın kulaklarına varıyor. Burada ağzı kulaklarına varmak deyimdir. Ağzı kulaklarına varmak, ağzı kulaklarına varıyor. Bunları söylediğimde hmm, şunu yapmalıymışız, bunu yapmalıymışız demek ki gibi dersler veriyor mu bize? Hayır, herhangi bir ders vermiyor. Sadece çok mutlu olmuş. Bunu bugün çok mutluyum diyerek daha basit bir hale getirmek yerine ağzı kulaklarına varıyor diyerek durumu anlatıyor bize. Yani çok mutlu olduğu durumunu anlatıyor ama daha etkileyici bir şekilde anlatmaya çalış, çalışılmış oluyor sadece. Deyimler genellikle mecaz anlamlıdır. Genellikleden kastımız yüzde doksan dokuz çocuklar. yüzde bir gerçek anlamlı çıksa da çok az. Genellikle deyimler mecaz anlamlı olarak kullanılıyor. O yüzden deyimi gördüğümüz zaman o kelimelerin bize çağrıştırdığı gerçek anlamlarını değil, kelime grubunun oluşturduğu mecaz anlamı düşünmemiz lazım. Artık tüm arkadaşlarının gözünden düştü. Bakın, gözünden düşmek deyimdir burada. Fakat kelimeleri ayrı ayrı gerçek anlamlarında düşündüğümüzde göz görme organımız, düşmek ise bir şeyin e, yüksekten Alçağa doğru bir hareketlilik sağlamasıdır. Fakat gözümden düştü dediğim zaman bir kişinin görme organım olan yerin üstünde otururken bir anda aşağıya doğru düştüğünü, yuvarlandığını mı anlatıyor? Eğer gerçek anlamını düşünseydim bunu anlatmalıydı. Fakat gözünden düşmek bir deyimdir ve deyimler mecaz anlamlıdır. Mecaz anlamı olarak da şunu ifade etmekte. Yani artık e, önem, önemini yitirdi, daha önemsiz hale geldi demek istiyor. Bakın önemsizlik ne göz ile ne düşmek eylemiyle bir bağlantı içerisinde değil. Çünkü tamamen mecaz anlamını ifade ediyor. Bugün içim çok daralıyor. İçi daralmak deyimi, içim daralmak deyimi. Bu deyimde içinin darlaştığını, yani işte benim içim elli santimdi, daraldı, kırk santime düştü. Gerçek anlamını ifade ediyor olsaydı bunu söylemek isterdi. Fakat içim daralıyor deyimi bunu ifade etmiyor tabii ki. Yani sıkıldığını, üzüntülü olduğunu, bu durumları ifade eden bir deyimdir. Şimdi deyimlerle ilgili sıra sende kısmımıza geçtik. Sizden şunu yapmanızı istiyorum. Burada yazan bu dört deyimi defterinize yazıyorsunuz. Sonrasında deyimlerin anlamlarını T D K sözlükten bulup yazıyorsunuz. T D K dediğim için burada bir açıklama yapmak istiyorum. Evet, deyimle alakalı değil ama T D K diye okunmaz. Türkçe'de hiçbir sessiz harf çocuklar A sesiyle e, seslendirilmez. E sesiyle seslendirilir. Gelen ekler de buna göre getirilir. Şimdi siz bu e, dört deyimi yazıyorsunuz. T D K'nin sayfasından bunların anlamlarını buluyorsunuz ya da Google'dan araştıracaksanız damdan düşer gibi anlamı T D K yazarak da doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Çünkü farklı sitelerde yanlış bilgiler verilmekte. Bunları yazıp anlamını bulduktan sonra videoyu devam ettirmenizi istiyorum. Şu anda videoyu durdurmanızı istiyorum sizden. Evet, sizler videoyu durdurup cevaplarını T D K sözlükten buldunuz. Bakalım doğru mu buldunuz? Damdan düşer gibi deyiminin anlamı aniden, bir anda, yersiz olarak ortaya çıkmak anlamlarını taşımaktadır. Sabır taşı deyiminin anlamı çok sabırlı bir kimse, insan, türlü sıkıntılara katlanan kişi manalarında kullanılır. Ocağına düşmek deyimi birine yardım etmesi için yalvarmak anlamında kullanılır. Yağmur yağarken küpünü doldurmak deyimi, bakın dört kelimeden oluşmuş uzun bir deyim. Bu deyimin anlamı da kazanma fırsatı varken ondan yararlanıp para veya mal edinmek. Bu durumu anlatmak için yağmur yağarken küpünü doldurmak deyimi kullanılır.
Evet, deyimler konusunu bitirdik. Şimdi atasözleri konusuna geçtik çocuklar. Atalarımızın söylediği ders verme amacı güden özlü sözlerdir. Evet, genel tanımı bu ama atalarımızın söylediği ne demek? Ders verme amacı nasıl güdüyor ve özlü söz ne demektir? Bunlar üzerinde duracağız biraz. Fakat atasözü deyince aklımıza şu gelecek. Kimin söylediği belli değildir. Atasözlerini kimin söylediği bilinmemektedir çocuklar. Çünkü bunları evet bir atamız söylemiştir. Geçmiş zamanda yaşayan e, bilge kişiler tarafından söylenmiştir bunlar. Ama kulaktan kulağa, ağızdan ağıza dolanarak günümüze geldikleri için kimin söylediği unutulmuştur. Günümüze isimsiz olarak gelmiştir bunlar. Yani anonimdirler. Öyleyse anonim demek söyleyeni belli değil demek. Bu önemli bir kelime, lütfen aklınızda tutun. Şiirler için, şarkılar için de bazen anonim yazar. Bu şu demektir: kimin yazdığı, kimin söylediği belli değil manasında kullanılır. Peki nasıl ders verme amacı güdecekler? Bu söz bir olayı neden yapıp neden yapmamamız gerektiği konusunda deneyimlerden, kendi deneyimlerinden yola çıkarak bize ders vermeyi ve kendilerinin yaptığı hataya bizim düşmememizi sağlamak amacıyla bu tarz cümleler oluşturulmuştur. Özlü söz, özlü söz demek de şudur çocuklar. Yani az sözle çok şey anlatırlar. Yani tutup da biz bir atasözü hakkında, yani dört beş kelimeden oluşan bir cümle hakkında paragraflar, sayfalar dolusu yazılar yazabiliriz. Özlü sözden kastedilen şey budur. Çok fazla şey içinde barındırması anlamında kullanılabilir. Atasözleri hem gerçek anlam hem mecaz anlamı aynı anda barındırabilirler çocuklar. Örnek üzerinden gidelim. Hamama giren terler. Bu bir atasözüdür. Çünkü kimin söylediği bilinmemektedir ve hamama giren terler derken bize bir ders vermeyi amaçlıyor. Şimdi baktığımızda gerçek manada bir insan hamama girdiği zaman terler. Öyleyse gerçek anlam ifade ediyor. Fakat aynı zamanda bu atasözü gerçek anlamın dışında bir şey daha ifade ediyor. Mecaz anlamına baktığımız zaman, yani nasıl ki diyor sen hamama girdiğinde terlemen çok doğal bir davranışsa, öyleyse diyor sen bir işe girdiğin zaman o işin doğasında ne varsa onu ortaya çıkarman ya da ortaya çıkarmak için uğraşman da çok doğal bir davranıştır. Hangi işe giriyorsan o işin hakkını vermeye çalış gibi anlamlar da içeriyor. Öyleyse hamama giren terler atasözü hem gerçek anlamını hem mecaz anlamı aynı anda bizlere ifade etmektedir. Bunun yanında sadece gerçek anlam içeren atasözleri de vardır. Yine örnek üzerinden gitmek istiyorum. Bugünün işini yarına bırakma. Yani bize demek istiyor ki bugün önemli bir gün. Eğer yapman gereken şey bugün yapılması gerekiyorsa aman canım yarına yaparım nasılsa deyip de o işi yarına bırakma. Bugün yap. Bir iş varsa yapılacaksa bugün o anda yapman gerekir. Eğer yapmazsan sonra sıkıntısını yaşarsın demek istiyor. Yani tamamen gerçek anlamını ifade eden bir atasözü. Bunlar da yine kalıplaşmış sözlerdir, kalıplaşmış cümlelerdir çocuklar. Öyleyse kalıplaşmış kelimesinin anlamını artık deyimlerden biliyor olmanız lazım. Eğer bir şey kalıplaşmışsa oradaki hiçbir sözcük eş anlamlısıyla dahi değiştirilemez. Ayrıca çocuklar, burası çok önemli. Sözcüklerin sıralanışını da değiştiremeyiz. İlk önce hangi sözcük varsa onu söylemek zorundasınız. Özne ile yüklemin yerini değiştireyim ya da e, devrik cümle halinde verilmiş, dur ben bunu devrik cümleden daha düz, anlamlı bir cümle haline getireyim. Bu tarz şeyler yapamayız. Nasıl verildiyse atasözü o halini korumak zorundadır. Çünkü atasözleri de kalıplaşmıştır. Öyleyse toparlamam gerekirse atasözlerinin de eş anlamlısı dahi olsa hiçbir sözcük başka bir sözcükle değiştirilemez ve sözcüklerin sıralanışını da değiştiremeyiz. Yine anlatım bozukluğuna sebep olur. Şimdi atasözümüz damlaya damlaya göl olur. Bu atasözünün orijinal hali. Fakat ben bu atasözünü şöyle kullanamam. Damlaya damlaya sel olur. Buradaki şey sel değil, göldür. Göl ile sel birbiriyle alakalı olan kelimeler olsalar dahi bir kelimeyi değiştiremem asla. Damlaya damlaya sel olur demem anlatım bozukluğuna sebep olur. Göl olur damlaya damlaya. Bakın kelimeler aynı fakat yerlerini değiştirdim. Yine olmaz. Orijinal hali neyse onu kullanmak zorundayım. Öyleyse bu atasözünün orijinal halini bir kere daha tekrar ediyorum. Damlaya damlaya göl olur. Sıra geldi vecizelere. Vecizelerin eş anlamlısı özdeyiştir. Özdeyiş ve vecize ikisi de kullanılır. İkisi de aklınızda kalsın çocuklar. Kim tarafından söylendiği belli olan sözlerdir bunlarda. Bakın atasözlerinden tek farkı budur zaten. Atasözleri anonimdir. Yani söyleyeni belli değildir. Vecizeler ise anonim değildir. Yani söyleyeni bellidir. Genellikle ders vermek amacıyla söylenmiştir. Yine vecizelerde bize ders vermeyi amaçlarlar. Özlü sözdürler yine. Yani az sözcükle çok şey anlatırlar. Atasözlerinden temel farkının söyleyeninin belli olması gerektiğini zaten söyledim. Örnekler üzerinden devam edelim. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşındakinin anlayabileceği kadardır. Mevlana Celaleddin Rumi tarafından söylenmiş bir sözdür bu.
Kimin söylediği belli olduğu için bu söze biz söz ya da atasözü diyemeyiz. Bu bir vecizedir. Şöyle düşünebilirsiniz. Ama hocam Mevlana da bizim atalarımızdan biri değil mi? Atasözü olarak yine nitelendiremez miyiz? Hayır, nitelendiremeyiz çocuklar. Evet, Mevlana atalarımızdan biridir. Fakat hangi atamız olduğunu bildiğimiz için, adını bildiğimiz için bu bir vecizedir. Öyleyse söyleyeni belliyse biz buna vecize demek zorundayız. Bu bize nasıl bir ders veriyor? Şunu söylemek istiyor. Sen çok şey biliyor olabilirsin. Mesela bir öğretmen çok şey biliyor olabilir. Bir sınava girdiğinde öteki öğretmenlerden çok daha yüksek notlar alabilir. Fakat tutup da bu bilgisini eğer öğrencisine aktarmakta sıkıntı yaşıyorsa, öğrencisine o çok bildiği bilgileri veremiyor, öğretemiyorsa ne kadar çok biliyor olmasının çok bir esprisi kalmaz. Bunu anlatmaya çalışan bir vecizedir bu da. Yine sıra sende bölümüne geldik çocuklar. Şunu yapmanızı istiyorum. Önce bunları güzelce defterinize yazıyorsunuz. Ve buradaki yanlışları düzeltmenizi istiyorum sizden. Yine nereden düzelteceksiniz çocuklar? T D K sözlüğe girerek. E, T D K'den bunların doğru hallerini, bazıları vecize, bazıları atasözü güzelce buluyorsunuz. Sonrasında videoyu oynatmaya devam ediyorsunuz. Evet, bakalım sakla samanı gelir sırası atasözünün normal hali neymiş? Sakla samanı gelir zamanı. Kargayı besle gözünü oysun. Böyle bir atasözümüz yok. Doğrusu şöyle: besle kargayı oysun gözünü. Laf ile zeytin gemisi yürümez. Böyle bir şey yok. Laf ile peynir gemisi yürümez olacak. Ne dikersen onu biçersin. Bu da yine yanlış çocuklar. Ne ekersen onu biçersin şeklinde düzeltmeniz lazımdı. Zararla oturur, öfkeyle kalkan. Öfkeyle kalkan zararla oturur diye düzeltmemiz lazım. Çarşambanın gelişi perşembeden bellidir. Yanlış. Zaten önce çarşamba sonra perşembe gelir. Öyleyse düzelttiğimizde perşembenin gelişi çarşambadan bellidir olacak doğru hali. Rüzgar eken daha çok rüzgar biçer. Bu da yanlış. Doğrusu rüzgar eken fırtına biçer olacaktı. Evet, atasözleri, vecizeler ve deyimler konusunu bitirdik. Şimdi örtülü anlam konusuna geçtik. Neden örtülü anlamı ayrıca ele almıyorum? Çünkü aslında çocuklar atasözlerinde, vecizelerde, deyimlerde hep bir örtülü anlam saklı. Yazılanın arkasında gizlenmiş, söylenmemiş başka gerçekler. Fakat örtülü anlamda bazı problemler yaşıyoruz. Önemli de bir konu. Dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli de bir konu.
Bir cümlede açıkça yazılmayan ama o cümleyi okuduğumuzda cümleden açıkça ve net bir şekilde çıkartabileceğimiz diğer anlamlar bizim için örtülü anlam olacak çocuklar. Fakat örtülü anlam bulurken cümlede yazılmamış ama cümleden kesin olarak çıkartamayacağımız, bizim hayal ettiğimiz, yorum yaptığımız şeyleri tutup da örtülü anlam olarak yazmayacağız. Bu bizi yanlışa götürür. Siz şuna dikkat edeceksiniz. Cümlede açıkça yazılmamış ama cümleden açıkça çıkartılan anlamlar. Mesela sen de doğum günüme davetlisin. Bu cümlede bir örtülü anlam var mı diye bakalım. Çocuklar, size bir ipucu. D D A bağlacının olduğu cümlelerin birçoğunda, birçoğunda diyorum, hepsinde olmak zorunda değil. Ama birçoğunda örtülü anlam vardır. Şimdi bu cümleyi okuduğumda sen de doğum günüme davetlisin diyorsa bana, evet beni davet etmiş ama benim dışımda başkası da var davet edilen. Fakat şunu söyleyemem. Beni davet etmiş, herkesi davet etmiş. Yani bu cümleden herkesin doğum gününe davet edildiğini çıkartamayız. Fakat benim dışımda en az bir kişi davet edilmiştir sonucunu kesin olarak çıkartabiliriz. Çünkü sen de davetlisin diyor. Demek ki bir başkası var. Bir başkası var ama herkes yok. Burayı karıştırmayın. Beni yine çok beklettin. Bu cümledeki örtülü anlamı bulmaya çalışalım. Yine, yine kelimesi buraya bir örtülü anlam katıyor çocuklar. Demek ki onu daha önce de bekletmiş. Daha önce de çok bekletmiş. Bu anlamı çıkartabiliriz. Fakat şu anlamı çıkartamayız. Demek ki onu hep, sürekli, her zaman çok bekletiyormuş. Bu yanlış olur. Böyle bir anlam çıkartamayız. Artık yaramazlık yapmayacağım. Bu cümledeki örtülü anlam nedir? Artık kelimesi bu cümleye örtülü anlam katıyor. Artık demek şu saatten sonra yapmayacağım demek. Demek ki önceden yaramazlık yapıyormuş bu. Bu anlamı açık ve net bir şekilde çıkartabiliyoruz cümleden. Şimdi sıra sizde. Bu cümleleri yazıyorsunuz ve bu cümlelerdeki örtülü anlamları siz bulup, kendiniz bulup düşünerek yazıyorsunuz defterinize. Daha sonra oynatarak videoyu örtülü anlamları buluyorsunuz. Evet, bakalım inşallah yanlış yapmamışsınızdır. Kendi hayal dünyanızdan esinlenerek yanlış örtülü anlamlar çıkarmamışsınız diye umuyorum. Eski eşi güzel yemek yapardı.
Bu cümledeki örtülü anlam ne? Eski eşi dediğine göre demek ki bu kişi eşinden ayrılmış. Fakat şöyle bir yorum yaptıysanız yanlış bu. Yeni eşi de var. Artık evlenmiş. Hayır, eski eşi diyor. Bir kişinin eski eşi olabilir ama illa ayrıldıktan sonra tekrar evlenmek zorunda değil. Bu bizim kendi yorumumuz olur. Bu cümleden net bir şekilde çıkartamayız. Bu cümleden çıkartabileceğimiz tek net cümle eşinden ayrılmış olması. Yani tek örtülü anlam budur. Ödevlerini yaparsan dışarı çıkabilirsin. E buradan ne anlam çıkartabiliyoruz? Demek ki ödevlerini yapmazsan dışarıya çıkamayacaksın. Buradan çıkartacağımız örtülü anlam bu. Bu sınıftaki öğrencilerden bazıları yaramazdır. E bazılarını yaramaz olarak ayırıyorsan demek ki bazıları da yaramaz değil. Çıkartacağımız örtülü anlam bu. Onu bir anda görünce elim ayağıma dolandı. Buradaki örtülü anlam deyimde saklı. Demek ki eli ayağına dolandı diyorsa ne yapacağını şaşırmış. Bu kişinin şaşırdığı anlamını net bir şekilde çıkartabiliyoruz cümleden. Konumuz bitti. Konumuzla alakalı sorumuz var. Aşağıdaki cümlelerin hangisi diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Önce soruyu anlayın ne demek istediğini. Körle yatan şaşı kalkar. Kör ölür, badem gözlü olur. Üzüm üzüme baka baka kararır. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan. Doğru cevabı buluyorsunuz çocuklar. Açıklamasıyla birlikte sadece bir, iki, üç diye cevap istemiyorum. Açıklamasıyla birlikte lütfen bu videonun altına yorumunuzu yapın, bekliyorum. Anlamadığınız yer varsa yine videonun altından sorabilirsiniz. Cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Dersimiz bitmiştir.